Merhaba ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Nasıl gözüküyorum? Bu vlog videosunu nasıl bir makyajla açtım ama Avon'un kanalı için her ay bir tane video kesinlikle çekiyorum. Avon'un kanalına bakmayı unutmayın. Almanca kanalı maalesef. Belki Türkçe kanalı da vardır. Varsa bana aşağıya yazabilirseniz güzel olur. Almanca kanalı için ayda bir tane video çekiyorum. Bu ayın konusu 2021 makyaj trendleri ve bu 2021 makyaj trendlerinde grunge look da var. Bu da o grunge look. Çok geç olmadan bu videoya başlayayım dedim. Kalktım, evimin işini hallettim, yemeğimi yaptım. Ondan sonra e-maillerimi hallettim. Yaklaşık 2 saattir bu videoyu çekiyorum çünkü 5 tane değişik look çekmem gerekiyordu. Dünden yemek biraz hazırladım. Bugüne çok işim olmasın diye. Sizin de mesela bazen böyle çok az vaktiniz oluyorsa böyle yapabilirsiniz. Size göstereyim. Belki sizin için bir fikir olur. Size de biraz daha kolay gelir. Ne yapayım? Her gün ne yapayım, ne yemek yapayım diye düşünmekten gerçekten hepimiz için çok zor bir şey. Bakalım size göstereyim. Çok vaktiniz olmadığı günlerde böyle bunu belki yapabilirsiniz. Dünyanın en güzel pilavı Türk pilavı şehriyeli. Her zaman çok çabuk olan ama tadı çok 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 güzel olan en güzel pilav. Alman pilavlarını ben mesela hiç severek yemiyorum. Bunu ben dünden hazırladım. Buzluktan somon balığı çıkardım. Sonra bunun içine biraz krema koydum. Somon balıklarını içine koydum. Bu sabaha kadar o somon balıkları çok güzel böyle bütün buzunu attılar. Üstüne ıspanak kestim, soğan kestim, zucchini kestim. Türkçesi neydi? Hemen bakıyorum, buraya yazıyorum. <laughs> Ve bu kadar. Akşamdan hazırladığım için somon balıkları da çok güzel böyle buzunu çözmüş oldu. Bugün sadece pilavımı koydum. Biliyorsunuz pilavı hazırladıktan sonra o kendi kendine oluyor zaten. Bunu da fırına attım. Yani yaklaşık bir 5 dakika işim vardı. Onun için mesela çok dolu olduğunuz günlerde bunu yapabilirsiniz. Böyle kamerada gerçekten bu make-up biraz tuhaf duruyor. Askan burada yatıyor. <laughs> Şimdi bu videoyu bitireyim. Ondan sonra size çok önemli bir şey anlatacağım. Böyle dura dura poz veriyorsam kesinlikle thumbnail için fotoğraf yapmak içindir. Onu bilin. Şimdi bu videonun konuşma bölümünü çekeceğim. Şimdiye kadar sadece makyajları yaptığım bölümünü çektim. Şimdi konuşup neler yaptım, hangi trendler var hepsini biraz bir şeyler anlatacağım. Konuşma bölümü için üstüme başka bir şey giydim. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Mission Beautiful. Heute reden wir über die Make-up Trends 2021. Videoyu bitirdim. Şimdi mikrofonumu da kapatayım. Şimdi bu çok koyu dudakları sileceğim.
Timo'nun da vakti varsa onunla birlikte yemek yiyeceğim. Ondan sonra Askan'la dışarı çıkacağım. Her ikinci gün böyle kocaman bir yere gidiyoruz. Bütün köpeklerin koşabileceği bomboş bir alan. Gerçekten köpekler için çok güzel. Hava çok kararmadan oraya gitmem gerekiyor ki çok geç olmadan. Yoksa çok karanlık orası çünkü ışıklandırma falan da yok. Onun için biraz hızlıca bunu halledeyim. Yemek yemeden önce bir tane de story yapacağım. Ve o Askan'la gittiğim yerde böyle makyajlı gitmek istemiyorum. Çünkü öbür köpek sahipleri hep böyle ya makyajsız geliyor ya çok böyle natürel bir şekilde geliyor. Ben de her seferinde işten sonra gittiğim için, böyle videoları falan çektikten sonra gittiğim için çok makyajlı oluyorum. Ama bugünün makyajı biraz ekstra abartılı. Onun için bunu çıkartalım. Böyle kendimi çok daha iyi hissedeceğim. Zaten köpekle dışarı çıktığınızda illa birkaç insanla konuşuyorsunuz. Birkaç insanla tanışıyorsunuz. Her seferinde de böyle abartılı abartılı makyajla gitmek istemiyorum. Böyle de yarım yamalak gözükmesin diye Beauty Blender'ıma biraz fondöten koyup şöyle buraları düzeltiyorum hemen. Biraz concealer. Timo'yu arayıp sorayım vakti var mı birlikte yemek yemeye. Galiba şu an telefonu açmaya bile vakti yok. Şimdi öncelikle to do listemde Avon videosunu karalayalım. Onu hallettik. Şimdi Timo cevap vermiyor. Onun için story'mi çekeyim öncelikle. Ondan sonra galiba yemek yemeden çıkacağım. Duyduğunuz üzere story'mi çektim. Şimdi koltuğa yatıp story'min yazma bölümünü halledeceğim. Link koyma falan filan bölümünü. Bugünkü story'de Larisé hakkında konuştum. Hani Türkiye'de doldurma parfümler oluyor ya. Almanya'da da Larisé diye bir marka var. Büyük pahalı markaların koku ikizini yapıyorlar. Öyle diyorlar. Gerçekten çok güzel bir marka. Ben senelerdir ya 3 senedir ya 2 senedir kullanıyorum. Kalıcılığı da süper. Şimdi onun storiesini bitireceğim. Ondan sonra Askan'la dışarı çıkacağım.
Yemek yemeden çıktım diye Timo biraz kızdı, bana protein shake verdi. Oraya giderken şimdi bunu içeceğim ki çok aç olmayayım diye. Hava bayağı kararmaya başladı. Ama hiç değilse bir 45 dakika kesinlikle beceririz diye düşünüyorum. Bakın çok güzel bir yer. Köpekler burada çok güzel koşabiliyor. Ama bugün çok pisleneceğiz çünkü her yer ıslak. <laughs> Allah'tan Askan'ı temizlemek çok kolay. Çok severek duşa giriyor zaten. Süper. Eve geldik. Bakar mısınız, yüzümde bile çamur var. <laughs> Yağmur yağdığı için her yer zaten tabii ki çamurluydu. Askan çok pislendi ama Timo çok şükür onu temizledi. Bir ıslak bir havluyla çok güzel temizleniyor. Nedense tüyleri çok çabuk temizleniyor. Şimdi yine bembeyaz ve tertemiz. Tertemiz. <laughs> Tabii ki koştu koştu yoruldu. Şimdi tekrar uyuyacak. Ben şimdi bir fotoğraf çekeceğim. Sonra o fotoğrafı çektikten sonra onu editlerken yemeğimi yiyeceğim. Çünkü bugün söylediğim gibi çok işim var. Hiç vakit kaybetmemem gerekiyor. Siz de buraya bir yere koyayım. O fotoğrafı nasıl çekeceğim size göstereyim. Şunları da koydum yanına. Resim böyle oldu. Ama biraz çok sarılık var. O sarılığı çıkartacağım. Ama şimdi kahvemizi alalım, yemeğe gidelim. İşte yemeğim. Size yemeği göstermiştim zaten. Üstüne yoğurt da ekledim. Hatırlıyor musunuz? Bir aralar balıkla yoğurt yenmez diye bir şey vardı. Zehirlenirsiniz falan diye bir şey vardı. Artık onun doğru olmadığını biliyoruz. Yoksa ben çoktan zehirlenmiştim. Şimdi koltuğa uzandım. Küçük bir mola yapıyorum. Bu aralar çok molaya ihtiyacım var. <laughs> Çünkü neden olduğunu size söyleyeyim mi? Almanca videolarımı belki takip ediyorsunuzdur. Almanca anlamayıp Almanca videolarıma yine de bakanlar var.
Almanca anlamayıp Instagram'ıma yine de bakanlar var. Gerçekten bu insanlar çok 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 tatlı insanlar. Onlar ne anlatmak istediğimi muhakkak biliyor. Şu an 26. haftada hamileyim. <laughs> Onun için biraz daha sık mola veriyorum. Biraz daha sık dinlenmem gerekiyor. Hele de geçen haftadan beri karnım nedense çok çabuk büyüyor. Gerçekten 2 hafta öncesine kadar karnım hiç gözükmüyordu bile. Storylerde bile gözükmüyordu. Kıyafetler giyiyordum, haul'lar çekiyordum. Hiçbir şey belli olmuyordu. Ama şimdi 2 hafta önce bayağı bir birdenbire büyümeye başladı. Birkaç gün önce ilk olarak Instagram'da size söyledim hamile olduğumu. Ondan bir gün sonra YouTube'da videomu upload yaptım. Hamile olduğumu söyledim. Çünkü sanki böyle hamilelik hakkında bir şeyler, oradan buradan bir şeyler göreceksiniz. Bunu size önceden söylemezsem biraz sanki tuhaf olacak. Onun için her şey böyle bir mantıklı olsun diye bunu size söylemek istedim. Askan tam bu odanın yukarısındaki odada şu an oynuyor. Onun için biraz sesler geliyor. Kusura bakmayın. Oradan görenler olmuş. Kesinlikle Almanca kanalımda, Almanca Instagram'ımda görenler olmuş. Sizden bana yazdılar. Çok anlamadım ama hamile olduğunu anladım. Tebrikler diye. Çok çok teşekkür ederim. Hamileliğimi size söylemek için biraz bekledim. Çoğu insan 3 ay bittikten sonra söylüyor. Ben 6 ay bittikten sonra söyledim. Biraz beklemek istedim. Her güzel şeyde olduğu gibi en önce kendim bu hissi en sonuna kadar tatmak istedim. Kendim böyle çok severek eşimle sadece paylaşmak istedim. Ailemiz tabii ki de biliyordu. Bazen böyle çok önemli olan şeyleri uzun bir süre kendime saklamak istiyorum. Benim için en önemli olan, benim için en saf, en güzel olan şeyleri uzun bir süre kendime saklamak istiyorum. Bu benim huyum. Kötü şeylerde de aynısını yapıyorum. İyi şeylerde de aynısını yapıyorum. Tabii ki nazardan korkmanın da bununla bir alakası var ama ben her şeyin böyle saf şeylerin bazen uzun bir süre saklı kalması gerektiğini, uzun bir süre korunması gerektiğine inanıyorum. Ama birkaç gün önce dedim ki artık söylemek istiyorum. İsteseydim hiç söylemezdim. Çünkü karnımı göstermeme gerek yok. Haul çekmeyi bırakırdım. Olur biterdi. Çünkü yüzümde de çok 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 bir şey belli olmuyor. Onun için aslında belli etmeden Ay çok esnemem gerekiyor, kusura bakmayın. <laughs> Hiç söylemeseydim de olurdu. Ama ben tabii ki bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Video çekerken rahat olmak istiyorum. Karnımı da göstermek istiyorum. Kıyafet alışverişi yaptığımda, hamilelik kıyafetleri aldığımda onları da size göstermek istiyorum. Tabii ki sadece hamilelik hakkında, çocuk hakkında olmayacak bu kanal. Ama oradan buradan bir şeyler göründüğünde de saklamak istemiyorum. Yani artık bir iki gün önce dedim ki doğru vakit geldi, artık anlatmak istiyorum. Artık bunun hakkında konuşmak istiyorum. Onun için anlattım. Bu arada bu tarafa doğru bakıyorum çünkü yeni yıl ağacımız o kadar güzel ki beni çok mutlu ediyor güzelliği. Ve bu ışık aslında hiç yanmıyor. Şu an bunu çekmek için sadece yaktım. Şu ana kadar hamileliğim çok güzel geçti. Ne çok abartılı kilo aldım, ne çok abartılı kötü şeyler yaşadım. Kusmak, hiç kusmadım. Bütün hamileliğim boyunca, bu 6 ay boyunca bir kerecik kustum. Her şeyi o Alman kanalımda anlatıyorum ama siz de anlayın diye size de burada küçükçe bir anlatmak istiyorum. Gerçekten bu son 6 ay çok güzel geçti. Bütün kıyafetlerime sığdım. Bir hafta önce falan hamilelik leggingsleri aldım. Hamilelik pantolonları aldım. Çünkü karnım artık büyümeye başladığı için normal pantolonlar sıkmaya başladı. Onun yanı sıra aslında her giydiğime bütün normal eşyalarımı giyiyorum. İlk 3 ay çok böyle yorgundum. Çok uykum vardı. Ama benimle birlikte mesela bir arkadaşım daha hamile. Hatta o bebeğini şu an kucağına aldı çok şükür. Gözlerim doluyor çünkü habire esniyorum, kusura bakmayın. <laughs> Birazdan camı açmam gerek. Belki havasız kalmışımdır. O mesela 4 ay boyunca sadece kustu. Ben de 3-4 ay boyunca falan çok yorgundum. Çok uyuyordum. O dönem tam böyle Askan'ın daha çok böyle küçük bebek dönemiydi. Küçük bebek köpekler 13 ve 16 saat arası uyuyor günde. Ben de Askan'la birlikte o kadar uyuyordum. Günde 2 kere öğle molası yapıp uyuyordum gerçekten. Yani günde 13 saat uyumak benim için hiçbir işi becerememek anlamına geliyor. Ne ev işimi ne kendi işimi. Ev işimi bir türlü yapıyordum. İşim sonra yarıda kalıyordu. İşimi yaptığım gün ev işimi yapamıyordum. Gerçekten hiçbir şeyi böyle çok beceremediğim bir 3-4 ay oldu. Onun için biraz bunlar beni birazcık sinir etti ama onun yanı sıra dedim ki kusmayayım da ne olursa olsun, çünkü hiç kimse kusmayı sevmez. Hiçbir insan kusmanın güzel olduğunu söylemez ama ben gerçekten çok problem çekiyorum bu konuda. Hiç sevmiyorum. Çok kendimi kötü hissediyorum. Mesela Eskiden çocuk dönemimde Türkiye her gittiğimizde ya giderken ya dönerken illa bir uçakta mı oluyordu, yolda mı oluyordu? İlla bir yolculukta bir hastalık kapıyordum. Bizim Almanya'da Magen-Darm diyoruz. Mide bağırsak üşütmesi gibi bir şey. Hem kusuyorsunuz hem tuvaletiniz falan filan. Böyle şeyler benim için gerçekten çok böyle travmalı, çok kötü olduğu için ne olursa olsun hamileliğimde kusmayayım da ne olursa olsun demiştim. Onun için eşim de bana orada çok destek olmuştu. Gerçekten habire beni bırakıyordu, ben uyuyordum. Askan'la o ilgileniyordu. Ev işiyle ilgilenebildiği kadar ilgileniyordu. Böyle bir 3-4 ay geçirdik. Onun yanı sıra gerçekten her şey çok kolay geçti. Her gün sporumu yapıyorum Askan'la birlikte. 2 günde bir size az önce gösterdiğim yere gidip onu orada güzel koşturuyorum. Ondan sonra onun yanı sıra öbür günlerde o da yani 2 günde bire denk geliyor. Şurada oturduğumuz yerde bir antrenman yapıyoruz. Yani ben günde zaten bir 45 dakika, bir saate kadar hızlı yürüyüş yapıyorum. Bunun bana iyi geldiğini düşünüyorum. Bütün okuduğum kitaplarda yürüyüş yapın, spor yapın, hafif sporlar yapın falan yazıyor. Bazen pregnancy workout dediğimiz hamilelik workoutlarını yapıyorum YouTube'dan açıp. Ama bazen de o bir saat yürüyüş Askan'la birlikte bana kesinlikle yetiyor. Workout yerine böyle stretching yapmayı çok seviyorum. O bana çok iyi geliyor. Karnımın büyüdüğü dönemde sırt ağrım biraz fazlalaşmaya başladı. Onun için stretching yapmayı sabahları ve akşamları gerçekten çok seviyorum. Çok iyi geliyor. Aşerme falan filan bazen bir şeyler aşeriyordum. İlk haftalar çok büyük porsiyonlarla havuç yemeyi çok seviyordum. Bazen gece 11 falan oluyordu. Yine de kalkıyordum, kendime havuç soyuyordum. Ve salatalık çok istiyordu canım. İkisini de böyle buzdolabından çıkartıp kabuğunu soyup kesip kesip yemeyi çok seviyordum. Böyle ilk haftalar yine canım çekti. Hala çok seviyorum ama ilk haftalar her gün en az bir yarım kilo havuç tüketiyordum. Bu özelliğim vardı. Bazen böyle nadirce canım bir şeyler çekiyordu. Tam da annemle her gün telefonda konuşuyorum. Konuşurken mesela diyordum ya bugün nedense bir canım kısır çekti. Hemen annem birkaç saat sonra bize gelip onu getirmiş oluyordu zaten. Gerçekten çok çok tatlı. Aşerdiğim her şey böyle sanki Osmanlı mutfağından gelen şeyler. Onun için diyoruz ki kesinlikle Osmanlı çocuğu olacak. Ama çok böyle gecenin yarısında böyle saat 2'de 3'te canım bir şey çekti de eşimi evden çıkardım gibi bir şeyler hiç olmadı.
Ama böyle normal ya bugün de şunu mu yesek diye aklıma geliyordu. Onu da anneme söyleyince annem hemen böyle eyvah hemen yapmam gerekiyor <laughs> falan diye öyle bana yardımcı oldu. Çok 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 yardımcı oldu. Annem benim hamileliğimin güzel geçmesi için elinden gelen her şeyi yaptı ve hamileliğim gerçekten çok güzel geçiyor. Çok şükür, lütfen nazar yapmayın. Sadece bir tane problemim var hala süren, o da burnumun akması. Ya burnum akıyor ya burnum dolu. Onun yüzünden burnum böyle azıcık sanki biraz daha böyle büyük gözüküyor. Sabahları hele bayağı bir şiş oluyor. Hatta <laughs> geçen videoda size dedim ki ya burnum şişik gözüküyor çünkü Timo kaloriferi yakıyor falan, kimse anlamasın diye öyle bir şey söyledim. Ama gerçekten Timo kaloriferi açınca daha çok şişiyor burnum. Ama asıl nedeni hamilelik. Bunu da size anlatmış oldum. Önümüzdeki zamanlarda videolar çekerken karnımı da görebilirsiniz. Şimdi size Almanca kanalımda koyduğum videonun başında böyle küçük bir bölüm var. Karnımı biraz gösteriyorum. Onu size buraya yerleştireyim. Siz de görebilirsiniz. Şimdi molam bitti. Bakalım başka ne vardı yapılacak. Size de şöyle biraz gösterebilirim. Karnım şu an şu kadarcık. 6. ayı bitirdik. Tam 26 hafta geçti. 6,5 aylık hamileyim. Kendimde inanamıyorum. <laughs> Bu anlatma bölümünü listeme koymuştum. Onu çıkartalım. Bugün yarın için çiçek alacaktım. Onu yarın yapmam gerek. Çünkü şimdi çok yoruldum. Bu videoyu editleyeceğim. Ve yarın için kıyafet çıkartacağım. Yarın çünkü bir arkadaşıma gidiyorum. Birlikte çalışıyoruz. Orada bir fotoğrafçı arkadaşımız gelecek. Birlikte Instagram için tekrardan fotoğraf çekeceğiz. Onun için telefonumda Pinterest'ten böyle biraz inspo toplamıştım. Neler yapabilirim diye. Hatta bugün çektiğim bu detay fotoğrafı da Pinterest'ten bir inspiration'dı. Esinlenme yani. Şimdi o fotoğraflara bakacağım. Onlara hangi outfitler uyar onları dışarı çıkartacağım. Ondan sonra laptopumu alıp yatağıma yatacağım. Ve yatakta bu videoyu editleyeceğim. Onun öncesinde ama buraya toplayacağım. 3 saat video çektikten sonra makyaj masasının hali doğal olarak böyle oluyor.
Takıları da hazırladım. Hamileyken çalışmak gerçekten kolay değil. Saat şu an 8'e çeyrek var. Şimdi biraz daha yatacağım çünkü karnım çabuk büyüdüğü için bu hani sağda solda bantlar oluyormuş ya, o bantlar çok çektiriyor. Onun için bir 10 dakika daha yatayım. Bu arada ilk gün çalışırken bu kadar mola verdim ama dün ve ondan önceki gün gerçekten farkını anladım. Böyle mola vermeyince karnım yoksa çok ağrıyor ve onu kesinlikle yapmamam lazım. Biraz mola vereyim. Odamı toplayacağım. Molam bitti. Kulaklığımı takıyorum. Bir tane video seçtim. Videoyu dinlerken odamı toplayacağım. Şimdi yataktayım. Az önce çamaşırları hallettim. Öncesinde yine bir mola verdim. Bugün gerçekten karnımdaki o bantlar çok çektiriyor. Onun için tekrar mola verdim ama artık böyle yapacağım. Ne kadar uzun sürerse sürsün hiç umurumda değil. Karnım ağrısını istemiyorum. Şimdi videomu editleyeceğim. Ondan sonra Timo ile bir film bakacağız. Onun için şimdiden size iyi geceler diyorum. Umarım vlog videomu beğenmişsinizdir. Haftaya salı günü ne videosu çekeyim aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ama unutmayın. <laughs>